Samsun'un Bafra ilçesinde alevlere teslim olan park halindeki minibüsten geriye demir yığını kaldı. Yangın, İshaklı Mahallesi Samsun-Sinop Karayolu yan yolunda bir apartmanın altında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, üç katlı binanın altında bulunan boş dükkanda park halindeki Ahmet Kurt'a ait minibüste yangın çıktı. Dumanları gören bir vatandaşın ihbarı üzerine olay yerine gelen Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek kontrol altına aldı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürülen yangında minibüsten geriye demir yığını kaldı. Yangınla ilgili inceleme başlatıldı.
Ama arkadaki yerler biraz daha fazla. Yani burada yoğun yanmalar oluyor. Fazla yoğun yanmış yani motor dahilinde yanmalar. Bir haftadan beri arabanın yerinde yani burada muhtemelen ya şase aldı ya da hayvan kemiriyor ya. Hayvan oraya yani kemirgen hayvanlar kabloları kesiyor. Oradan da şase aldırabilir. O da bir ihtimal yani. O da olabilir. Durduğum yerde şase almıştır. Şase dahilinde, motor dahilinde yanmalar olabilir. O şekilde.
Nesini aldınız mı abi?
Bak arka kısmında zaten yoğun yanma var. Bak, bu taraflardan başlıyor. Kablolar zaten komple yani kablo dahilinden yanma net gözüküyor yani.
Toplayalım mı abi?
Ha?
Toplayalım mı?
Biraz daha soğutma yapalım. Ondan sonra toplayalım.